Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün süper bir şeyden bahsedeceğim size arkadaşlar. Bu videoda Steam bakiyesi nasıl kazanırız? Kesinlikle ücretsiz bir şekilde Steam bakiyesi nasıl kazanırız? Bunu göreceğiz arkadaşlar. Önce Steam'de E T S ikinin olması gerekiyor. Ben açtım şu anda E T S ikiyi. Süper bir canlı etkinlik başlattılar. Bakın siz de burada görüyorsunuz, yılbaşına özel çok güzel bir canlı etkinlik başlatıldı burada. Burada on beşe kadar yük taşımamız lazım. Özel yükler var. Bunların özel yüklerini alacağız biz. Bunları taşıdığımız zaman on beş tane yük taşı. Böyle tırımız burada zaten gördüğünüz gibi. Nakliyeler geleceğiz. Nakliye piyasası. Tabii bunun, bunun için önce tırınızın olması gerekiyor. Burada harici sözleşmelere geldik. Burada hediyeler gör-, yazıyor. Gördünüz mü? Zaten şimdi burada da görüyorsunuz hediyeler yazıyor. Şimdi buradan bizim en düşük yani mesafeyi seçmemiz lazım. Onun için de tam önünde kamera var, göremiyorum. Şöyle en üstteki aynen tamamdır. Şimdi buradan baktığımız zaman gördüğünüz gibi iki yüz kilometre. Burada dört yüz kilometre, dört yüz kilometre. Bunların hepsi size bir tane zaten şey verecek. O puandan verecek. on beş tane yük taşımamız lazım aslında. Bu kadar basit yani. Yani size tavsiye edeceğim buradan en düşük kilometreyi taşımak en iyisi olacaktır. Tabi bunları taşırsanız eğer gibi bir şey kazanamazsınız. Ben burada şimdilik iki yüz kırk sekiz kilometre olanı alacağım. Nereden taşıyormuşuz? Dortmund'dan Lille'ye taşıyoruz. Gayet güzel bir yer. Burada gelelim. Zaten fiyatları falan her şey aynı. Sadece e, firmaları farklı. Transnet'ten alalım arkadaşlar. Ne diyor? Bu şehrin katkısı tamamlandı. Aynen. Teslimata başla diyelim. Evet, şu an ilerlememiz World of Trucks'a işlendi. Tırımız böyle gelecek arkadaşlar. Bundan sonra gireceğiz. Yükümüzü alacağız. Hızlı bir şekilde böyle hemen gitmeye çalışacağız bakalım. Bu arada doksanı geçemiyoruz World of Trucks'ta oynadığımız için. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Evet, şu anda tırımız geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an el freni çekikmiş. Dorsemiz şu anda hazır. Yükleme alanına gideceğiz ilk olarak. Hemen zaten o da yakın bir yerde burada. Şöyle yavaş yavaş hem bir sinyali verelim. Biraz hızlı gideceğim. Videonun da çok uzun olmasını istemiyorum. Şöyle kırmızı ışıkta güzel bir şekilde duralım. Aynen. Zaten hemen yeşil ışık yandı. Bu arada gerçekten Euro Truck Simulator ile alakalı güzel videolar var arkadaşlar aklımda. Onları da çok yakın zamanda YouTube kanalıma yükleyeceğim. Siz de eğer bu videoya like atarsanız ve YouTube kanalıma abone olursanız gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kırmızı ışıkta geçtim. Allah'tan bir şey olmadı. Geldik gördüğünüz gibi firmamızı. Hemen sağda firmamız var. Burada hemen şöyle girelim içeriye. Bakın dorsemiz burada, gördünüz mü? Çok güzel bir dorse arkadaşlar. Işıklı falan bir dorse. Zaten üzerinde de hediye paketleri taşıyoruz yılbaşı için. Gayet güzel bir şey. Şöyle yavaş yavaş gelelim arkasına. Aynen şöyle gelelim. Biraz hızlı davranacağım. Şöyle hadi be. Yanlış zamanda el freni sıktım. Aynen. Alalım şimdi tır, dorsemizi bir bağlayalım. Bu arada kamera biraz yamuk. Gördüğünüz gibi iki yüz kırk sekiz kilometre yolumuz var. üç saat elli üç dakika diyor. Tabii biz onu daha kısa bir sürede gideceğiz büyük ihtimalle. Baksanıza ne kadar güzel. Onu birazdan daha iyi göstereceğim hatta otobanda. Bu arada neler yaptım öyle. Yanlışlıkla kaza yapıyorduk. Daha çıkmadan kaza yapıyorduk. Evet. Önümüzde bir kırmızı ışık var. Yavaş gidersen belki açılır ümidiyle. Haydi böyle. Haydi haydi haydi. Aynen aynen aynen. Bas bas bas. Bayağı böyle hızlı gitmeye çalışacağım ama maksimum doksan olduğu için çok da gidemeyeceğiz. Zaten şu an aynalardan da görüyorsunuz ışıkları çok güzel parlıyorlar. Bu arada kaza yapıyordum. Çok dikkatsiz sürüyorum nedense. Yükümüz kaç ton bu arada?
yirmi üç tonluk bir yük var. Uzun bir yolculuk olacak gibi ama bakalım en kısa zamanda gitmeye çalışacağım oraya. Ya önümüzde bir kırmızı ışık daha var. Geçsem mi? Bu arada cezaları kapatmıştım da bu şeyde kapattım mı bilmiyorum. Geçtim bakalım, inşallah ceza yemem. Aynen tamam, sorun yokmuş. Cezalar kapalı. Evet şu anda gittikten sonra orada çok güzel bir şeyler olacak bakalım. yetmiş kilometre hızla gidiyoruz şu anda. Gayet iyi. iki yüz kırk kilometre yolumuz var. Bakalım neler yapacağız. Bu arada hem giderken de böyle küçük size videolarla alakalı birkaç ipuçları da verebilirim. Yani spoiler da verebilirim arkadaşlar. Vereceğim daha doğrusu. Onun için videoyu sonuna kadar izlerseniz gerçekten çok mutlu olurum. Bu arada kaza yapıyorum ya. Nedense çok kaza yapmayı meyilli sürüyorum tırı. Güzel bir Scania tır. Normalde ben Renault Truck sürüyordum aslında ama onu işçiye verdik. İşçiden dolayı da kendime yeni bir tır almak zorunda kaldım. Evet şu an zaten gördüğünüz gibi size doksanı geçmiyor. Hız hız sınırlayıcı şu anda aslında yok oyunda. Yani kapatılmış bir şekilde ama araç doksanı geçmiyor. Hatta şöyle de hız sabitleyiciyi açarsam en azından çok fazla klavye sesi çıkmamış olur. Sola girelim de bak oradan girmeyi çalışıyor araya. Bu arada arkadaşlar biliyor musunuz eskiden ben daha bundan yıllar yıllar önce, yaklaşık altı yıl önce Euro Truck Simulator videoları çekmiştim. O videolar geldi aklıma şimdi. Onu da eski videolarımı izliyorum serisinde göstermiş olmam lazım. Bakar mısınız abi ne kadar güzel değil mi? Parlıyor böyle. Tırımız da zaten kendisi de güzel tır. Dorsemiz de onun için şöyle bayağı güzel bir şekilde parlıyor. Araç çok yavaş gidiyor işte ya. Sorun bence burada yirmi üç ton olması. Arabanız ne kadar iyi olursa olsun şu tır çok fazla hızlanamıyor hemen. Benim araç aslında o kadar iyi değil ama yani tır bir anda hızlanamıyor böyle. Onun için sıkıntılı. Hadi bakalım. Bayağı yavaş yavaş gidiyoruz ya. Allah'tan yavaş az bir mesafeyi seçmişiz. Ondan dolayı çok uğraştırmayacak bizi. iki yüz kilometre yaklaşık bir yol gideceğiz. Şöyle bir doksana gidersek zaten burada ondan sonra yani otobandan çıkmayacağımız için rahat bir şekilde hızlanacağız ve gideceğiz. Bakalım. Şöyle aynen. Bu arada soldan araç geliyor mu? Yanlış yere de sinyal vermeyelim. Kazaya sebebiyat olmasın. Hayır, hızımız düşüyormuş. Nedense videolarda çok fazla şimdilik dediğimi fark ettim montaj sırasında. Gerçekten çok sinir bozucu bir şey. İnşallah siz de sinirlenmiyorsunuzdur bu tarz konuşmalara. yüz doksan beş kilometre yolumuz kaldı. Tamam, arabada şu anda hızı tam böyle yani kökleyeceğiz ama bakar mısınız arkadaşlar ne kadar güzel değil mi gerçekten ya? Hatta şunu şöyle bir sinematik görünümde sürersek kaza yapmayız inşallah ama bakar mısınız şöyle? Gerçekten çok hoş değil mi ya? Bu arada kaza yapacağım, hayır. Şöyle bir doksana bir gelebilirsek, doksana bir gelebilsek şu an biraz yokuş çıkıyoruz. Onun için araba seksen beşte kaldı. Biraz inmemiz lazım. yüz seksen kilometre yol kaldı bakalım. İnşallah. Bu arada bu video için direksiyonu bağlamadım. Yer pek fazla müsait değildi ve de bu videoyu biraz erkene yetiştirmem lazım. Ama diğer Euro Truck Simulator videolarında da direksiyonla daha güzel bir gerçekçi oynanış yapabiliriz. Şimdi hızı sabitledim ama önümüzde bir dönüş var. Onu artık bakalım kaza yapabiliriz. Riskli bir şey bizim için. Ya nasıl bir dönüş ki? Herhangi bir şey olmaz ya. Ben doksanlı... Bu arada arabanın hızı neden düştü? Görmedim hızın düştüğünü. Benim tırda nedense çok fazla şey yatıyor. Yan yattığı için genellikle bu tıra güvenemiyorum. Ya ben şey ya. Şeyi değiştirmiştim. E, hız sınırlayıcının tuşunu değiştirmiştim de ondan dolayı yanlış tuşa basıyormuşum iki saattir. Evet yüz elli, yüz elli kilometre yolumuz kaldı. iki saatlik bir yol kaldı. Bundan sonra düz bir rota olacağını düşünüyorum böyle. Bu arada hız sınırlayıcı yine mi kapat? Yo, açık şu anda, tamam. Biraz yokuş çıktığımız için bazı durumlarda Hız düşebiliyor arabada. Önümüzde güzel bir tır var. Onu böyle bir sollamamız lazım. Bakar mısınız aynadan ne kadar güzel bir şekilde parlıyor. Şimdi ne yapabiliriz? Önümüzde güzel bir viraj var. O virajı geçelim. Bu arada para da kalmadı. Bir ton borcun altındayız. kırk dokuz bin lira param var. Aslında bu tır almak istemiyordum. Biraz daha böyle paraya yönelik yapıyordum. Parayı biriktirdikten sonra tır alacaktım. Ama bu etkinlik için işçim de gerçekten güzel çalıştığı için şu anda onu da bırakmak istemedim ve gittim yeni bir tane tır aldım. Hadi bakalım. yüz otuz kilometre yol kaldı. Yolumuz bayağı kısaldı şu anda. Yani o hızı da artık aldığımız için şu önümüzdeki tırı geçeceğiz dedik. World of Trucks'ta oynadığımız için işte yani o hız sınırlayıcı olayından dolayı geçemiyoruz. Bu arada araba ne oldu? Bir yana doğru yan, yattı böyle araba da. Onun için çok da şey yapamıyorum. Bakar mısın abi ne kadar araba yavaşladı ya. Bas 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 yetmişe düşmüş. Şu an sınırlayıcıyı kapattım. Direkt kendim süreceğim biraz. yüz kilometre yakın yolumuz kaldı. Böyle yüz yirmi kilometre bakalım. Önümüzde güzel bir viraj var. Basit viraj. Bakar mısınız arkadaşlar ne kadar güzel gözüküyor. Bu arada uzunları yakayım. Ekranda bir görüntüde sıkıntı olmasın. Nedense ışıktan dolayı gözlerim yanmaya başladı. Evet, doksana tekrardan geldik. Bu saatten sonra hız sınırlayıcıyı bir daha vermeyeceğim arabayı. Sese de bir bakalım. Seste herhangi bir sıkıntı var mı? Herhangi bir sıkıntı yok. Biliyorsunuz bir önceki videoda seste bir problem vardı. Maalesef ses kayıt cihazında mikrofonumuz kaydetmemiş sesimizi. Ondan dolayı ses birazcık sıkıntılı gelmişti. Bu videoda da öyle bir şey olmasını istemiyorum. yüz kilometreden az yolumuz kaldı. Gerçekten güzel bakın. Şu an, şu saatten itibaren bayağı iyi. Birazcık uykumuz geliyor. Ama sorun olmayacaktır bizim için. Önümüzde bir otobüs var. Bu arada az önceki az önce o tırı geçemedim mi ben ya? Eğer geçemediysem de şimdi geçiyorum. Uzunları da yakmasak mı ya? Bilmiyorum, biraz daha şey için istiyorum da gerçekçilik olsun istiyorum. Öndeki arabalarda rahatsızlık vermeyelim istiyorum. Bu arada çok güzel bir köprüden geçeceğiz. Bakar mısınız arkadaşlar, şu köprüye bakın, ne kadar güzel değil mi? Şimdi bak yine şimdi dedim, sinirleniyorum artık. Birazcık diksiyon eğitimi almam lazım. Bakar mısınız ya ne kadar güzel böyle renkli renkli tırımız var. Dorsemiz çok gayet güzel bence. yetmiş kilometre yolumuz kaldı. Ya keşke şu doksanı geçebilseydik var ya, efsane hızlı giderdim de böyle yüz otuz yüz kırktan aşağı düşmezdik. Hem böyle kazalı bir video olurdu yani doksanla gittiğimiz için de kaza yapma ihtimalimiz düşüyor yani. Of of, öyle derken bir kaza yapsaydım var ya ne kadar komik olurdu. Önümüzde basit bir viraj var. Bu tarz virajlar zaten bizim için herhangi bir sorun oluşturmuyor. altmış kilometreye yakın yol kaldı. Ondan sonra zaten basit. Şurada sola girmem lazım. Herhangi bir araba gelmezken hemen sola girelim. Burada bu arada büyük bir kazalar yapılabiliyor. Tam o şu kenara vurduğunuz zaman araba buradan bir uçuyor. Şu karşıya kadar bakın, şurası tam şu bölgeye kadar, yani o e, monitörü göstermeye çalışıyorum ama siz görmüyorsunuz. Tam oraya kadar araba bir takla atıyor. Sıkıntı onun için oralara girerken biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. Evet, yavaştan şehir içine gireceğiz artık. elli kilometreye yakın yol kaldı. Bu arada keşke gideceğimiz yere de bir baksaydık. Yol nasılmış onu da görseydik güzel olurdu başlamadan. Herhangi bir arabada şu anda bir sorun yok. Kaza vesaire bir şey yapmadık. Gayet iyi bir şekilde ilerliyoruz. kırk kilometre yol kaldı. İnşallah bir viraj falan çıkmaz bakalım. Şu anda aynen. Zaten şehre de girmeyeceğiz. Birazdan dönüşümüz var bir tane. Ondan sonra basit bir şekilde yükümüzü getireceğiz. Önümüzde bir tır girdi ama bakalım. Abi yanlış tuşa bastım, bir dakika. Selektör yapacaktım. Şeyleri kapattım. Farları kapattım yanlışlıkla. Bu arada kesinlikle bu videoya like atıp YouTube kanalıma abone olursanız gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz.
Daha ileride çok gerçekten güzel videolar çekeceğiz. Zaten e, otuz bir Aralık'ta yayınlayacağım videoda da bunların hepsini duyacaksınız. O video bayağı özel bir video olacak yani. Hayatımda belki de çekeceğim en özel video olabilir, olabilir arkadaşlar. Gerçekten o videoya uzun günlerdir uğraşıyorum. Bakalım. Kesinlikle like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bu arada burada aşağıya güzel bir emoji bırakırsanız gerçekten çok mutlu olurum ve sizi Instagram hesabından, kendi Instagram hesabımdan sizleri takip edebilirim. Edeceğim daha doğrusu. Edebilirim değil. Bu arada çok yaklaştık. on kilometre yolumuz kaldı. İleride bir dönüşümüz var. Yavaştan sinyalimizi de verelim. Evet, dönüşümüz burada. Burada bir kaza yapsak çok komik olmaz mı? Hayır hayır hayır. Bir dakika. Tır, tır, bu tır çok dönebilen bir tır. Maalesef ondan dolayı sıkıntılar çıkabilir. Ya çok salaklık yaptım. Harbi çok salaklık yaptım ya. Arkadan gelen yok değil mi? Direkt dönüyorum o zaman. Aynen, herhangi bir sorun olmadan dönelim de. Yani orada salak gibi sola girdim. Büyük hata yaptım. Yapacak da bir şey yok. Evet, tırı getirdik. Şimdi güzel bir park. Park etsem bilmiyorum ya. Çok da videoyu uzatmak istemiyorum. Hemen basit bir şekilde en azından şey olarak bir park yapabiliriz. Düz bir park yapabiliriz. Gayet güzel olur. Hemen buradan bir sola dönelim. Evet, şöyle bir solumuza döndük. Aynen. Firmamız burada gördüğünüz gibi. Şurada yan yatırmazsak tırı bir daha da yan yatmaz zaten, sorun olmaz. Evet, geldik. iki yüz kırk kilometre yol geldik. Şimdi bakalım, tedbiri elden bırakmayalım. Şöyle basit bir şekilde park edebiliriz. En azından direkt rahat bir şekilde park edelim. Hiç park etmemezlikten iyidir. Şöyle direkt buraya girersem zaten bir sorun olmayacak. Aynen, çok da güzel park ettik. Bakar mısınız? Gayet güzel oldu arkadaşlar. Evet, işlemimiz de World of Trucks'a işlendi. Şimdi bakalım, mükemmel bir puan aldık. iki yüz elli kilometre yol kazandık ve de altmış altı bin lira para aldık. Bakalım neler olmuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir yazan Christmas yani yılbaşı etkinliği, canlı etkinlik ikiye çıktım. Bunu on beş yaptığınız zaman siz de güzel bir hediye kazanacaksınız Euro Truck Simulator'dan. İsterseniz bunu Steam'de satarak Steam cüzdanına bakiye kazanabilirsiniz. İsterseniz de hatıra olarak saklayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videodan da burada hoşça kalalım. Yani bu videoyu da burada bitirelim. Daha çok bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız videoya like atıp YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada şurada çıkan iki videoyu izleyerek de diğer videolarıma gidebilirsiniz. Tam şu aşağıdan da aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Sonraki videolarımda görüşene dek hoşça kalın. Güle güle, bay bay.